Özlem Zengin'in bir açıklaması kamuoyuna yansıdı. Her zamanki gibi gerçeklikten uzak, asılsız bir açıklama. Şunu demiş, bir milletvekilimizi açıkça itham etmiş Ömer Faruk Gergerlioğlu'na. Sadece haberin manşetini söylüyorum. Gergerlioğlu meclisi terörize ediyor. Türkiye'de çıplak arama yok. Bunun sebebi Ömer Gergerlioğlu vekilimiz Uşak'ta 30 üniversite öğrencisinin çıplak aramaya maruz kaldığını ifade eden başvurular yapmıştı ve açıklamalar yapmıştı. Ve bu konuda, yani şu anda dinletemiyorum, kadınların kendi yüzleriyle yapmış oldukları açıklamalar var. Çıplak aramaya maruz kaldık diye. Benim bizzat gittiğim Bakırköy Cezaevinde İnsan Hakları Komisyonu üyesi olarak resmi raporda da var. Orada da çıplak arama var ve ben bizzat dinledim çıplak arama var diyenleri. Yine Elazığ raporu resmi İnsan Hakları Komisyonu raporunda var çıplak arama ve en son Sincan Cezaevi raporunda var. Bunlar resmi bilgiler. Yine TİHV ve İnsan Hakları Derneği'nin raporunda açıkça çıplak aramanın sistematik halde devam ettiği tespit edilmiş. Özlem Zengin inanmıyormuş, Gergerlioğlu'nu itham ediyor. Derhal Gergerlioğlu vekilimizden özür